Gözümün Nuru albümünden ilk şarkı, ilk eseri Gözümün Nuru'yu dinledik.
Evet.
Hakikaten böyle e, bir huzur, böyle şiirleri, o nameleri dinleyince insan dinleniyor hocam.
Hocam güzel anlatılınca aslında dinleniyor. Yani anlatılanlar güzel.
Yani yorgunluk ve stresiniz, böyle her şeyiniz bir kenara, yaşamda çok başka bakıyorsunuz, başka bir pencereden.
Evet. Ya ben hocam bu benim bir davam.
Nasıl başarabiliyorsunuz bunu?
Benim eserlerime belki sanatçı kardeşlerim diyebilir ama bu albümler benim. Herkes indirebilir.
Hı hı.
Ben helal etmişim.
Yani siz bütün bu eserleri, albümleri internet ortamında, dijital ortamında herkes dinleyebilsin diye e, indirebilirler, dağıtabilirler.
Tabii. Tabii indirebilir, dağıtabilir, kendi adına kullanabilir.
Herhangi bir ticari asla beklenti olmaksızın çok güzel.
Tabii tabii. Yok, katiyen yok. Bu şiirler onların malıdır hocam, benim değil.
Hı hı.
Bakın ben burada bir vazifedir. Belki Mustafa Caymaz derken kimdir? Yani demek ki en çok günahı olan benim ki ben koşturuyorum. Yani hiçbir zaman kendime bir şey atletmiyorum.
Peki bu bu kadar koşuşturmaca içerisinde projeler, konserler, insanlarla buluşmalar, e, her yerde, yurt içinde, yurt dışında nasıl planlıyorsunuz? Var mı konserler? Sizleri nerede dinliyorlar hocam?
Hocam benim sürekli konserlerim oluyor. Ee, biz kardeşimizle de birlikte mesela tabii tabii il il konserlere gidiyoruz.
Semazen kardeşimize de. Hı.
Ee, mesela Kutlu Doğum etkinlikleri vardı. Ramazan konserleri, büyük belediye konserleri. Benim internet sayfamda da görebilirler. Yani tabii tabii
Kişisel size ulaşmak isteyenler mustafa caymaz nokta com adresinden ulaşabilirler.
nokta com oradan ulaşabilirler.
Oradan haberleri ve son dakikaları da takip edebilirler.
Tabii tabii tabii.
Çok güzel.
Yani e, hatta kardeşlerim beni çağırsınlar, desinler ki hocam biz bir etkinlik yapacağız. Gelir misiniz? Yani bazen öyle bir nokta ki anlattıklarıma kıymet biçemediğim için ücret bile almıyorum.
Koşa koşa gidiliyor yani.
Tabii ben bunu anlatmaktan zevk alıyorum.
Hı hı.
Dünyada hiçbir şey, eşim de şu anda izliyor, çocuklarım da, annem babam da izliyor. Hepsini bir tarafa korun. Bu davam hepsinden önemli.
Apayrı.
Çünkü diyor ki anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Canım sana feda olsun. Önemli olan o, onu razı ettikten sonra bütün alem sizin düşmanınız olsa ne ehemmiyeti var?
Doğru. Şimdi e, uzun süre çalıştığınız kitaplarınız bir tarafta, var mı bir kitap projesi, hazırlığı var mı? Şu anda yazmaya devam ediyor musunuz Mustafa Caymaz?
Ee, şu anda yazıyorum, toparlama aşamasındayım.
Evet.
Ee, elhamdülillah öyle nasip oldu ki ben beş yıllık gibi bir kısa zamanda dört kitap, üç albüm ve kliplerimiz e, yayınlandı. Halen de Ankara'da bir televizyonda beş yıldır canlı yayın yapıyorum, program yapıyorum.
Programda yapıyorsunuz, evet.
Yani e, ben yaşadığım müddetçe kendimi buna vakfettim. Tabii ki Allah-u Teala verirse aynen devam edecek.
Bu hareketlilik devam edecek diyorsunuz inşallah.
Çünkü e, dünyaya bir defa geldik. Seyircilerimiz de bir defa geldi, siz de bir defa geldiniz. En güzel yaşamak zorundayız.
O zaman çalışmak gibi ve çalışmak da bir ibadet sayılır.
Tabii tabii.
Biz o zaman hem çalışacağız hem koşturacağız hiç yorulmadan.
Bakın bir misal anlatmak isterim.
Tabii.
Allah Celle Celaluhu kulun birine soruyor. Diyor ki, kulum sen filanca günahı işledin mi? Kul diyor ki, hayır işlemedim. İkinci defa soruyor, kulum sen o günahı işledin mi? Kul diyor ki, hayır işlemedim. Üçüncü defa soruyor, kul yine de diyor ki, hayır işlemedim. Allah Celle Celaluhu buyuruyor, hadi kulum cennete gir. Kul cennete girerken melaikenin biri diyor ki, Ya Rabbi biliyorsun ki o o günahı işlemişti. Bunun hikmeti nedir? Allah Celle Celaluhu buyuruyor. O Hazreti Muhammed'in ümmetiydi. Onu yalancı duruma düşüremezdim. Yani öyle bir peygamberimiz var ki hocam, hiçbir davayı kaybetmemiş bir avukatınız var, sizi bekliyor. E madem ki o bizi bu kadar çok seviyor, yani o da biz de bir adım atalım değil mi?
Yapmamız gerekenleri yapacağız. Efendim programımızın böyle hızla artık sonuna geldik. Biz Mustafa Caymaz olarak e, size çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
E, Mutfaktakiler ekibi olarak hakikaten e, güzel eserlerinizi bizlerle paylaştınız. Tabii ki Semazen kardeşimiz Mahmut Sami Güçlü'ye de çok teşekkür ediyoruz. Efendim inşallah önümüzdeki günlerde tekrardan programımıza şeref verirsiniz.
İnşallah, inşallah.
Eksik olmayın, sağ olun derken biz hızlı bir şekilde efendim sevgili izleyenler bizlere nasıl ulaşıyorsunuz? Mutfaktakiler et beyaz t v nokta com nokta t r'den hemen önlüğümü alıyorum ve ustam tabakları süslemiş, hazırlığı yapıyoruz ve süremiz galiba şimdi yönetmenimiz gönderecek süremizi. Evet, hızlı bir şekilde başlayacağız. Soymaya başladık zaten patateslerimizi. Süre başladı.
Biz patatesleri, haşlanmış olduğumuz patateslerimizi soyuyoruz.
Hadi bakalım. Soyuyoruz.
Patates pankek yapacağız önce. Ne yapacağımızı söyleyelim.
Patates pankek yapıyoruz efendim.
Evet, soymaya başladık.
Hızlı bir şekilde şu anda Mustafa ustam. Evet, dört dakika kırk yedi saniyemiz var. Yetişecek mi Mustafa Bey?
İnşallah.
İnşallah diyor.
İnşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım, şu anda ekranlarda gördüğünüz pankek patates.
Daha sonra patateslerimizi rendelemeye başlıyoruz.
Rendeliyoruz. Bir tarafta yağımız var.
İn, mümkün olduğu kadar ince yeriyle.
Evet.
Bu oldukça sıcak.
Sıcak ama Mustafa Ustam ellerine dikkat et.
Ama e, yok, aşçı eli yanmıyor fazla.
Aşçı eli yanmıyormuş.
Yanmıyor.
Onu da geçen gün sırrını öğrendim.
Sı- Sırrını.
Sinirleri alındığı için değil mi?
Ya biz biz devamlı sıcak tuttuğumuz için parmak uçlarındaki sinirler herhalde muhtemelen e, yavaş yavaş ölüyor ölüyor diyelim.
<laughs> Biraz ölüyor diyebiliriz ona. Evet, süre akıyor. dört dakika on altı saniyemiz var. Şu anda haşlanmış olan patatesleri Mustafa Ustam rendeledi.
Şimdi rendeledik.
Evet, şu anda da karıştırıyor efendim.
İçerisine tuz,
İçine
tuzumuzu attık.
tuz, karabiber,
Karabiber, arzuya göre çeşni baharat,
çeşni baharatımıza katıyoruz. üç dakika elli yedi saniyemiz var.
azıcık azıcık bir nişasta atıyoruz.
Bakalım ne yapacak? Ben de merak ediyorum sevgili izleyenler.
Daha sonra yumurtamızı kırıyoruz.
Yumurtamızı içine kırıyoruz tutsun diye. Ben ona yapıştırıcı muamelesi diyorum.
Evet. <laughs>
Yemeğin en yapıştırıcı özelliğini yumurta sağlıyor.
Yumurta beyazı zaten daha öncelerden de kullanılıyordu yapıştırıcı olarak.
Evet.
Oldukça
Şu anda hızla süremiz akmaya devam ediyor.
Hızlı.
üç dakika nişasta içine atıyoruz.
Birazcık daha nişasta veriyoruz.
üç dakika otuz üç saniyemiz var efendim.
Hı hı.
Bakalım süremizden önce bitirebilecek miyiz? Merakla bekliyorum ben de.
İyice. İsteyen olursa dereotu, maydanoz, fesleğen, taze yeşilliklerden kullanabilir. Biz e, temasını verelim dedik.
Tamam, harika.
Ana malzemesi.
üç dakika yirmi saniyemiz var. Süre hızla ilerliyor bakalım. Bugün efendim ana menümüzde büyüklerimiz için brokoli yaptık.
Önce
Efendim zeytinyağlı, çocuklarımız için gördüğünüz gibi yıldız sosislerimiz var ve beş dakikada da patatesli pankek yapıyoruz.
evet yapıyoruz.
Pankek patates yapıyoruz yani.
Evet.
Şu anda gördüğünüz gibi krep gibi şu anda dağılıyor.
Krep gibi.
Tavanın içinde bakalım. Efendim siz bunu yaparsınız artık Mustafa Bey, değil mi?
İnşallah. İnşallah.
Gayet kolay, gayet pratik.
Gayet de kolay, pratik.
iki dakika elli iki saniyemiz var.
Evet.
Bakalım pişecek mi? Mutfaktakiler bakalım pişecek mi?
İnşallah pişecek.
İnşallah. Yumurtayı koyduğumuz her şey çabuk pişiyor ne hikmetse.
Tabii yumurta hem besin değeri açısından da önemli hem de pişirme değeri.
Kesinlikle ne kadar önemli bir şey değil mi Mustafa Bey? Yumurta yani. Bir yumurtayla her şey yapabiliyoruz efendim.
Yani yumurta deyip geçmeyelim yani. Çok önemli.
Yumurta deyip geçmiyoruz.
<laughs>
Ve şu anda iki dakika otuz bir saniyemiz var.
Saniye.
Evet, süre hızla akıyor.
Fazla yağ koymuyoruz ki yağlı olmasın.
İsteğe göre, kişi sayısına göre efendim çoğaltabiliyorlar değil mi?
Sana göre. Tabii tabii.
Kesinlikle çoğaltabiliyorsunuz. iki dakika yirmi saniye içindeyiz. Süremiz hızla akıyor şu anda.
Altını da açalım iyicene.
Bakalım. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi minik krepler şeklinde başını beklemiyoruz.
Ne yapıyoruz? Başını beklemiyoruz. Beklemiyoruz.
iki dakika içine girdik.
Uzaklaşıyoruz.
Bakalım yetişecek mi?
<laughs>
Hızla merak ediyorsunuz. Bence yetişecek.
Bence de yetişecek. Görmüş.
Çeviriyoruz şu anda. iki dakikamızın içine girdik. Evet, son bir dakika elli yedi saniye.
Birazcık daha.
Hızla çeviriyoruz ve bu arada kızarıyor üstleri.
Evet.
Evet, şu anda sevgili kameramanımız da gösterdi. Kızarıyor. Canlı canlı burada beş dakikada yapıyoruz efendim bu yemekleri. Nasıl yapıyorsunuz Aynen diyor Mustafa Usta'ya soralım. Nasıl?
Vallahi.
İşte böyle yapıyoruz efendim.
İşte böyle yapıyoruz. Doğru söylüyorsun.
bir dakika kırk saniyemiz var. Ve hafta sonu afiyetle bütün bunları yiyebileceksiniz efendim.
Çok lezzetlidir.
Sizler de bulunduğunuz yerlerde bir dakika otuz üç saniyemiz var.
Yani elimizde kalan haşlanmış patatesleri bu şekilde değerlendire, değerlendirebilirsiniz.
Değerlendirebiliriz. Çok güzel, harika. Şu anda bir böyle ince kıyılmış ekmek edası ve görüntüsünde değil mi?
E, yani.
bir dakika yirmi iki saniyemiz var. Bakalım yetişecek mi? bir, bir dakika on sekiz saniyemiz var.
on sekiz saniyemiz var.
Hızla süre akıyor efendim. Bakalım.
Bence pişmek üzere.
Şu anda pişmek üzere. Sabaha süsledik.
Süsledik. Hazır tabağımız.
Yanına zeytin vesaire kahvaltıda bile yapabilirsiniz bunu. Değil mi?
Evet.
beş dakikada.
Tabii canım.
Her halükarda, öğlen çayında, akşam aperatif arada her şekilde kullanabilirsiniz.
Her zaman yapabilirsiniz.
Her zaman gördüğünüz gibi o patatesler ne hale geldi.
Yani
elli yedi saniyemiz var.
ya amaç şu zaten. Yani elinizde kalan aşçılık demek yaratmak demektir. Elinizde kalan malzemeyi yaratabilirsiniz. Cenab-ı Allah az önce de bahsettik. Bize bir sürü nimet gö- gönderiyor.
Biz de terleyerek bunları oluşturuyoruz efendim ve karnımızı doyuruyoruz.
Biz de bunları her, terleyerek her şeyi yaratalım. Evet.
kırk üç saniyemiz vardı.
Gördünüz.
Yine süremizden önce bitirdik ve görüyorsunuz patates pankekler Gülle bezenmiş tabağın içinde yerini alıyor. Ve otuz üç saniyemizden önce evet bitirdik yine harika bir şekilde.
Buyurun.
Nasıl geçti anlayamadım hızla bugün patates pankekli.
Ben de anlamadım, hemen hızlı.
Ellerine sağlık Mustafa Ustam.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz tercih için.
Sevgili konuğumuz Mutfaktakiler'de Mustafa Caymaz'dı. Haftaya yine çok böyle bomba gibi güzel, özel konuklarla mutfaktakilerin içinde olacağız efendim. Bir yere ayrılmayın. Hafta sonu kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.